Dört küçük araba. Dört küçük araba karlı yolda ilerliyor. Dikkatli olun, yol çok kaygan. Buzlu ve karlı yolda hızlı gidemezsiniz. Arabalar kenarlara kayıyor. Bir kar küreme aracı yapmamız gerekiyor. Traktör yakıt tankerini tamir ediyor. Sarı araba ona yardım etmeye geldi. Aa, farlar. Farları yanımıza alalım. Lütfen tornavidayı al traktör. Tekerleri ait olduğu yere koyalım. Bak, bu tekerler kar küreme aracına uyacak. Mavi araba da parçalar arıyor. Bu olmaz. Merdivene gerek yok. Kum için damper. Harika. Kumu yola serpersen yol çok kaygan olmaz. Ekskavatör, biraz kum alabilir miyiz lütfen? Merak ediyorum, kırmızı araba ne bulacak? Matkap lazım değil. Çekiç ve çivi de gerekli değil. İkinci katta ne var? Kepçe, karları temizlemek için. Harika. Yeşil araba karda bir şezlong buldu. Burada da bir plaj şemsiyesi var. Bütün bunları plajdan kaldırmalıyız. Aksi takdirde hem şezlong hem de güneş şemsiyesi yaz gelmeden bozulur.
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bir kum serpme makinesi. Aracı bir araya getirdiğimizde nasıl çalıştığını göreceğiz. Tekerler, şasi, sürücü kabini, damper, kepçe, kum serpme makinesi, farlar. İşte hazır. Şimdi işe başlama zamanı. Kar küreme aracı karı temizlemek için kepçeyi kullanıyor. Yola kum serpiyor. Böyle bir yolda sürmek daha güvenli. Aferin küçük arabalar.